Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi beş Temmuz haftasında Terazi burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen terazi ile ilgili bilgi almak içinse Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisi çok güzel sevgili teraziler. İkizlerde de öyleydi. Hadi demek ki hava grubu bu hafta birazcık şanslı gibi duruyor. Daha iyi kontrol altında tuttuğunuz, hayatınızla ilgili kurmak istediğiniz bağların, hani bir iş olur, duygusal anlamda olur, bir ev, emlak, arsa konusu olur. Hani bu hayatta istediğiniz bir şeylerle ilgili hakikaten hatta elinizden kaydığını, kaçtığını düşündüğünüz bir şeyin çarşamba günü hayatınıza tekrar girmesi ya da o hedefi tekrar böyle bir hareketlendirmek, alevlendirip bunlar için doğru hamleleri yapmak sizin için çok güzel olacak ve bu hafta sonuna kadar bence bunun üstesinden gelecek, hatta yüzde altmışını, yüzde yetmişini bu işin tamamlamış olacaksınız gibi duruyor. Ve bunu bir keşfettiğiniz bir şeyle, bunu böyle yaparsam hani şöyle yaparım, bunu böyle olursa böyle yaparım gibi yeni planlarla, yeni fark ettiğiniz durumlarla gerçekleştireceksiniz gibi duruyor. Bir tek cuma gününe birazcık dikkat edin. Bir sıkıntıyla, bununla ilgili bir şeyle halletmek zorundasınız gibi olacakmış. Peki yalnızlara bakalım. Yalnızlar bu hafta neler yaşayacak? Valla bir pişmanlık kartı çıkmış. Demek ki geçmişten uzak kaldığınız bir insan hafta sonu gelip ya çok özür dilerim ben yanlış yaptım diyebilir. Ha, seni etkiler mi? Çok da gerekli olan koşulların yerine gelmesi gerektiğini söylüyor. Ama yeni bir aşk var mı? Hayır. Yeni bir keyif var mı? Hayır. Ama hafta başına özellikle pazartesi, salı kendinizi çok yalnız, kırgın, baya böyle bir dibe vurmuş bir enerjinin içerisinde hissedebilirsiniz. Hiç gereği yok. Evet, bazen insan böyle hissedebiliyor. Ben de öyle. Dün mesela inanılmaz kendimi gergin kalktım ve bütün gün herkese patladım arkadaşlar. Herkesle böyle garip bir şey yaşadım. Herkesin içerisinde böyle haldır uldur bir şeyler söz konusu oldu. Ondan sonra öğlene kadar bu şekildeydim. Sonra dedim bir dur, gerek yok. Hani böyle olmanın bir anlamı yok. Bir baktım zaten ay balıktaydı. Ha dedim benim on ikinci ev çalışıyor. <laughs> O nedenle hani e, birazcık hani solundan kalkmak dediğimiz bir iki gün yaşayabilirsiniz. Peki mutlu aşklar. Evet, böyle bir talep geldi yorumlarınıza baktığımda. Mutlu aşklar neler yaşayacak? Bu hafta sonuna kadar Herhangi bir sıkıntınız yok. Gayet güzel, gayet keyifli, hatta önemli bazı fırsatlar bile gelebilir hayatınıza ama hafta sonu siz ya da partneriniz gizli saklı bir şeyler yapabilirsiniz ama kötü bir şey değil bu. Aldatmak, aldatılmak şu bu değil. Hani atıyorum annene gideceksindir de eşinin haberi olmasın. Ya da arkadaşlarınla bir bira içmek isteyeceksindir, eşinin haberi olmasın gibi. Hani arkadan çevrilmiş küçük beyaz yalan dediğimiz bir şey ama patlatıyorsunuz, haberiniz olsun. Ya çeneniz durmuyor, efendim söyleyeyim ya doğru dürüst yalan söylemeyi beceremiyorsunuz. Bir böyle orada bir şey yaşayacak gibisiniz hafta sonu ama dediğim gibi çok tehlikeli, çok ilişkiye zarar verecek bir şey mi? Hayır, kesinlikle değil. Ama dediğim gibi burada e, yalan söylemeden direkt net söyleyerek bu işi hiç böyle bir bulanıklığa da gerek kalmayacak. Peki ilişkim bitti ama bana döner mi? Valla pazartesi ya da perşembe günü böyle bir şansınız olabilir. Bir haber alabilirsiniz, bir şeyler yapabilir ama hani bence e, bitti diyen kişinin hayatında başka bir insanın olma ihtimali ya da böyle bir flörtöz durumun varlığı da söz konusu olabilir. Siz bunu öğrenebilirsiniz. Karşı taraf bir seçim yapıp sana dönmekle ona, onunla devam etmek arasında bir seçimle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da güvenle alakalı bir durumla karşı karşıya kalınabilir. Haberiniz olsun. Yani burada dikkat edilmesi gereken bir şeyler var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Peki yani yalan rüzgarı mutsuz dediğimiz ne bitti ne devam edebiliyor, arada derede bir yerlerde olan aşklara baktığımızda evet artık hakikaten çok, bakın şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu hafta çok önemli sorunlarınız var, hayal kırıklıklarınız var, dibe vuruşlar var. Artık iyice yalnızlaştığınızı, bu ilişkinin bittiğine inandığınız bir süreci Perşembeye kadar yaşayacaksınız. Ve Perşembe günü oturup bir şeyleri konuşsanız da artık bu ilişkide bir şeylerin devam edemeyeceğini, hatta ve hatta başka bir insanın da karşı tarafın hayatında olabileceğini öğrenebilirsiniz. Bir kısmınız özellikle hava elementi, yani <laughs> teraziye terazi, ikizler, kova gibi enerjileri olan birisiyle berabersiniz. Ee, böyle bir şeyleri kurban etme, hani iki türlü alalım. Ya bu ilişki bitecek ya da sorunları bitirecek önemli bir konuşma olacak. Ama burada benim daha çok hissettiğim e, bu ilişkinin yürümediği, bu ilişkinin bittiği, artık kurban edilmesi gerektiğini anladığınız bir konuşma gerçekleşecek. Hatta dediğim gibi hani aileyle ilgili olabilir, aldatma, aldatılma ile ilgili bir şey olabilir. Hani bir insanın etkisiyle artık karşı tarafın gözü mü açılmış, gaza mı gelmiş, kendisi mi artık cesaret edemiyor, birilerinin etkisinde kalmış, onların lafını dinliyor. Böyle bir olumsuzluk içerisinde de kalacaksınız gibi duruyor arkadaşlar. Üzgünüm, burada bayağı bir sıkıntılı bir süreciniz var.
Peki iş, para, kariyere baktığımızda bu hafta maaşlı çalışan arkadaşlar hani önemli bir anlaşmayı imza atabilirsiniz. İş yerinizde sözleşme yenilenebilir. Efendime söyleyeyim, ya da siz satış pazarlama gibi bir işteyseniz bayağı bir başarılı olacak. Güzel mi? Güzel. Dışarıdan kaynaklı bazı olumsuzluklar işin yapısını etkileyebilir ama burada o kadar e, olumsuz bakmayın. Geçici bir süreç gibi görünüyor. Bir toparlanma enerjiniz olacak ama hafta sonuna doğru enerjiniz bayağı bir yıkım enerjisi, böyle üf, gene işe gidiyorum, gene şöyle oluyor gibi kendi kendinizi demoralize ettiğiniz bir süreci yaşayabilirsiniz. Ama bu işin genelinde bu kadar etkili olmayacak. Küçük esnafa baktığımızda evet, ne iyi ne kötü, dengede gidebildiğiniz bir hafta ama özellikle cumartesi gününe birazcık dikkat edin. Çalışıyorsanız orada birazcık sıkıntılar var gibi duruyor. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar çok önemli bazı gelişmeler var. Özellikle Perşembe günü hayatınızı bayağı bir rahatlatacak önemli bir anlaşmaya imza atabilirsiniz. Devletle ilgili ihale işleri yapıyorsanız Perşembe günü çok güzel bir fırsat karşınıza çıkabilir gibi duruyor. İş bulmak isteyen arkadaşlara da Perşembe günü gerçekten enerjisi yüksek bir gün olarak da söyleyebilirim. Peki aile, dostlarla olan ilişkilerinizde çok büyük kavga, gürültü, hatalar, ondan sonra kontrolsüz, baskıcı tavırlar, kaotik enerjinin olduğu bir süreci yaşayabilirsiniz. Lütfen ya böyle e, nasıl diyeyim, hani uyumlanma enerjinize dikkat edin ya da böyle inatçı tavırlarınızdan kurtulun. Özellikle söylediğiniz cümlelere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada işte o arabulucu tavrı, diplomasiyi, politikayı iyi de kullanırsanız bunun üstesinden gelirsiniz. Ev, emlak, arsa konuları bu hafta pazartesiden perşembeye kadar çözmek istediğiniz bir şey varsa hem miras konusunda hem de ev almak, ev satmakla ilgili güzel iki fırsat çıkacak gibi duruyor perşembe gününe kadar. Araba alma ama bu konuda birazcık dikkat edin, benim size tavsiyem. Ve kemiklerinizle ilgili bazı rahatsızlıklar ön plana çıkabilir. Buna da dikkat edelim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.